13 Kasım 2022 Pazar günü saat akşam 8 ve e, şantiyedeki ekibimizle halı saha maçındayız. Nurettin Şef, teknik ofis şefi.
Arkadaşları yönlendireceğim.
Evet.
Kazanacağız. Yemin ettik.
Burada e, rakiplerimiz kim?
Şampiyonası.
Takımlar kim?
Rakipler, rakipler kalıpçılar.
Nurettin Bey. Kalıpçılar.
En büyük problem yaşadığımız kişiler.
Kalıpçıları indiriyoruz. Kalıpçıları indiriyoruz. O Adem Bey burada. Adem Bey. Burada e,
Haritacılar var, inşaatçılar var.
evet. Yani sonuç sonuçta
Karşıya da kalıpçıları aldık. Sonuçta maç çekişmeli gidecek. Yarın yenilenin dalgası maçtan daha zevkli.
e, maç
Biz çıkma, yenilirsek işe gitmemeyi düşünüyorum.
maç sonunda bir iddia var mıdır?
Var. Ola baklava.
Nasıl?
Fix şantiye işi.
Hemen geliyor mu? Hazırda mı?
Tabi tabi. Şu anda şantiyenin şeyinde.
Yiyebiliyoruz değil mi maç sonunda? Evet. Biz seyirciyiz Kadir Bey'le. Sayın Formen'im. Çekim yapan Kadir Formen.
Vallahi takım takım yani yanlış anlamayın biraz.
Sıkıntılı.
Toplama.
Toplama kadro kurmuşlar. Umarım e, kalıpçılara karşı bir e, galibiyet yaşarlar arkadaşlar.
Kalıpçılar bizi ezmez.
Bizi te- temsil ediyor.
Yani şey hak ediş yaptığım için kalıpçılar patronu tehdit ettim.
Oktotek Enam.
<laughs> Yenilmezlerse, yenilmezlerse bu diyeceğiz.
Yenilirseniz he. Basacağım. Yenilirse kesiyoruz afiyet işlerinde.
Aynen baklava parası her türlü bizde yani. Can.
Baklava bizde arkadaşlar. Evet e, maçtan görüntüler arkadaşlar.
En tehlikeli adamımız Beyazlı.
Diablo!
Diablo.
Diablo! Bulunduğun yeri terk et.
Acun, Acun.
Mete kardeşim gel. Gel.
Röportaj verin.
Mete kardeşim forvet oyuncusu. Ee, Mete kardeşime 4.5 üstü veriyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Nurettin Şef ne veriyorsun Mete kardeşime?
Bugün maçın arkadaş.
Ya Joker olarak çağırdım. Haritacılardan destek aldım.
Evet.
İşte şey olarak. Normalde bakalım Antep Elif Spor'da oynuyormuş.
Elif Spor, Elif Köyü.
Elif Köyü'nün Elif Spor'unda oynuyor.
Elif Spor.
Elif Elif Lakabı Icar, lakabı Icardi Mete.
Forvet oyuncusu. Icardi Mete.
Icardi olduğu için biraz uzak duruyor takım olarak.
4.5 üstü oynayabilir miyiz bu arkadaşa bu maçta?
En az 5. En az 5.
Sol bek İsmail Köybaşı.
İbrahim Bey incecilerin şefi Harmen İnşaat adına burada
Necip Uysal.
Merhabalar arkadaşlar.
bulunmakta ama e, Enam adı altında burada e, maçta karşılaşmada olacak.
Tabi tabi onu da aldım. Ayı, ayırdım etmiyorum.
Sinan kardeşim, e, haritacı arkadaşımız.
Merhaba. Sürekli iş güç olmuyor, spor şart.
Eğitim şart.
Spor şart diyorsun.
Aynen.
Spor, sağlık,
Bak bak Mete'yi çek,
Aynen.
sağlık, spor.
Mete'yi çek. Bak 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 şu hareketlere bak.
Mete kardeşim bir hareket yap.
Hareket yapsın.
Videomuzu sonlandıralım.
Oo, oo.
Hareket yapıyor.
Oo. Oo.
Bravo.
Kaptanımız Mete.
O beton şefi geliyor Adem. Adem şef.
E, yekten diye elinde sigara var. İşte öğretemedik buna.
Allah belan vermesin Adem şef ya.
Bunu öğretemedik.
Olmadı ya.
Bunu öğretemedik. Oo. Bak bak bak. Elif Spor, Elif Spor.
Elif Köyün Elif Spor.
Elif Spor.
Hadi hava güzel bugün ya.
Aynen.
Hadi başlayalım.
Evet maça başlıyorlar. Ee, ben sahayı terk etmek durumundayım arkadaşlar.
Can Bey teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Can Bey teşekkürler.
Can Bey teşekkür
Bütün izleyicilere teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz.
Sizleri bekliyoruz kanalımıza.
Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar dileriz.